Tenorshare'e tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni iPhone on yedi modelini aldım ve iPhone on yedi serisinin tamamını detaylı bir şekilde inceleme fırsatım oldu. Hepsi gerçekten muhteşem görünüyor. Onu etkinleştirip tüm harika özelliklerini keşfetmek için sabırsızlanıyorum. Ama her yüksek teknoloji ürünü gibi bazen onu tekrar doğru rayına oturtmak için biraz itmeye ve sabırlı olmaya ihtiyacınız olabilir. Kapatma, zorla yeniden başlatma veya kurtarma D F U modlarına geçiş için gerekli ipuçları burada. Hadi hemen başlayalım. Bölüm bir. iPhone on yediyi nasıl kapatırım? Öncelikle iPhone on yedi modelinizi nasıl kapatacağımızı detaylı bir şekilde konuşalım. Bu çok kolay. Yan düğmeye ve herhangi bir ses düğmesine aynı anda basılı tutun, kaydırıcılar ekranda görünene kadar bekleyin. Cihazı kapatmak için kaydırıcıyı sürükleyin. Telefonunuz kapalı, hak ettiği gibi biraz uyuyor. Artık ekranın sağ üst köşesinden aşağı kaydırarak kontrol merkezini açabilir ve köşedeki güç düğmesine dokunabilirsiniz. Bu, üst kısmında bir kaydırıcı bulunan bir ekran açacaktır. Kaydırıcıyı cihazınız kapanana kadar sürükleyin. Hepsi bu kadar. Çok basit. İkinci bölüm, iPhone on yediyi zorla yeniden başlatma. iPhone'unuz donduysa veya yanıt vermiyorsa zorla yeniden başlatın. Kısa bir ipucu olarak bilinmelidir. Basitçe ses açma butonuna basın ve hızlıca bırakın. Ardından ses kısma butonuna basın. Sonra yan düğmeye basılı tutun, Apple logosunu görene kadar. Artık zorla yeniden başlatmayı başarıyla tamamladınız. Bu, verilerinizi silmez. Üçüncü bölüm. Kurtarma moduna nasıl girilir? Tamam, peki ya işler biraz daha ciddi olursa? Telefonunuz Apple logosunda takılı kalmış olabilir veya geri yükleme yapıyorsunuz. Kurtarma modu o anda devreye girer. Kurtarma moduna girmek için iPhone'unuzu bilgisayara bağlayın ve zorla yeniden başlatmak için aynı tuşlara basın. Ses aç, ses kıs. Kurtarma modu ekranını görene kadar yan düğmeyi basılı tutun. iPhone on yediyi kurtarma modundan çıkarmak için ses aç ve kıs tuşlarına basın. Apple logosu görünene kadar düğmelere bu sırayla basın. Bu, iPhone on yedinizin kurtarma modundan çıkmasını ve normal şekilde açılmasını sağlar. Ancak çok daha pratik bir yol öneriyorum. iPhone on yedinizi kurtarma moduna almak veya çıkarmak için Tenorshare ReiBoot'u tek tıklamayla kullanabilirsiniz. iPhone on yedinizi bağlayın ve kurtarma moduna gir butonuna tıklayın. Bir süre bekleyin. iPhone'unuz kurtarma moduna girecektir. Kurtarma modundan çıkmak için ilgili butona tıklayın ve bekleyin. Bu kadar basit. Deneyin. Dördüncü bölüm, D F U moduna nasıl girilir?
D F U modundan, yani cihaz yazılımı güncellemesinden bahsedelim. iPhone'da yapılabilecek en kapsamlı geri yüklemedir. iPhone'unuzu D F U moduna alıp geri yüklemeden önce iTunes sürecinden geçtikten sonra aklınızda bulundurmanız gerekenler var. Telefonunuzun fabrika ayarlarına dönmesiyle tüm verileriniz kaybolacak. Bu yüzden eğer iPhone'unuz normal çalışıyorsa iCloud veya iTunes'a yedek almanızı öneririm. Öncelikle D F U moduna manuel olarak girmeyi deneyelim. Telefonunuzu bilgisayarınıza bağlayın. Hızla ses açma butonuna basıp bırakın. Ardından ses kısma butonuna hızlıca basıp bırakın. Ardından ekran kararana kadar yan düğmeye basılı tutun. Bundan sonra yan düğmeyi ve ses kısma düğmesini yaklaşık beş saniye boyunca basılı tutun. Sonra yan düğmeyi bırakın. Ancak bilgisayarınız cihazı D F U modunda tanıyana kadar ses kısma düğmesini basılı tutmaya devam edin. Telefonunuz D F U modundayken ekran tamamen siyah olacaktır. Bilgisayarınızda uyumlu yazılımı açtığınızdan emin olun. Böylece telefon durumunuzu tespit edebilir. Telefonunuzu çıkarmayın. iPhone'unuzda derin geri yükleme yapabilirsiniz. iPhone'u geri yükleyi seçin ve geri yükle ve güncelleyi seçin. Yazılımın çıkarılmasını tamamlamasını bekleyin. Telefonunuzu geri yüklemeye başlayacak. Eğer D F U moduna düzgün bir şekilde giremezseniz, iTunes bir hata mesajı verirse ya da geri yükleme süreci beklenmedik bir şekilde takılırsa, iTunes'a göre telefonunuzdaki sorunları çözmek için daha kapsamlı bir teknoloji sunan ReiBoot uygulamasına geçebilirsiniz. Verilerinizi kaybetmeden telefonunuzu düzeltmek veya D F U ile geri yükleme yapmak için yardımcı olabiliriz. Kurtarma modu veya D F U moduna giriş için ayrıntılı bir kılavuz alabilirsiniz. Kısa süreli A I destekli talimatlar ve geri sayım animasyonları cihazınızı doğru şekilde D F U moduna geçirmenize yardımcı olur. Ve hepsi bu kadar. Artık kapatmayı, zorla yeniden başlatmayı ve kurtarma moduna girmeyi biliyorsunuz. Ve herhangi bir iPhone on yedi modelinde D F U moduna. Kanalımıza abone olmayı ve iPhone ipuçları için beğenmeyi unutmayın. Videomuz yardımcı olduysa.